Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl ki Allah Azze ve Celle'nin yaratma hakkını Allah'tan başkasına veren bir insan kafir olur. Çünkü yaratmak Allah'ın hususi sıfatlarındandır ve hiç kimse yaratmada Allah'a ortak değildir. Allah'ın yaratması neyse Allah'ın hükmetmesi de odur. Ela lehul halku vel emru tebârekallahu rabbul alemin. Dikkat edin, yaratmak da emretmek ve hükmetmek de Allah'a aittir. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yücedir. Sen nasıl ki desen ki ben oyumla yaratma hakkını şu partiye veriyorum, sen kafir olmuş olursun rububiyette. Hakeza sen Allah'ın yaratma gibi ona has olan emretme ve hükmetme sıfatını da Allah'tan başkasına vermiş olduğun zaman Allah'a şirk koşmuş olursun. Sen buna ne isim verirsen ver önemli değildir. Yani Allah Azze ve Celle bir şeyi isimlendirdikten sonra insanların ona vermiş oldukları ismin Allah'ın yanında hiçbir değeri yoktur. Allah'ın emretme hakkını, hükmetme hakkını sen Allah'tan başkasına verirsen, sen buna ben kötünün iyisini seçiyorum da desen, sen buna benim buradaki amacım yol yapsınlar, işte e, hastane yapsınlar diye veriyorum da desen fark etmez. Allah Azze ve Celle'nin yanında sen Allah'a şirk koşmuş olursun.